Evet, dolar kurundaki anormal yükselişle birlikte fiyatlarda da bazı anormal yükselişler söz konusu olmuştu. Ancak birkaç gündür dolar kurundaki düşüşle birlikte gıda fiyatlarındaki düşüş de gerçekleşmeye başladı, kendini göstermeye başladı. Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde de %30'a yakın indirim söz konusu oldu. Dilerseniz markette adım adım dolaşalım ve indirimlere beraberce göz atalım. Makarna tabii mutfaklarda en çok kullanılan yiyeceklerden birisi, 3,90 liradan 3,10 liraya bir düşüş gerçekleşti. Yaklaşık %25'lik bir düşüş söz konusu. Yine baktığımız zaman tel şehriyede 3,90 liradan 3,10 liraya bir düşüş gerçekleşti. Yaklaşık %25'lik bir düşüş söz konusu. Yine makarna çeşitlerinde de %15, %20, %25'lik bir düşüş söz konusu. Yine pirince baktığımız zaman pirinçte de bir düşüşün söz konusu olduğunu görüyoruz. Pilavlık pirinç 14,50 liradan 11,95 liraya yaklaşık %20'lik bir düşüşle fiyatlanmış durumda. Yine başka bir pirinç çeşidi Osmancık pirinç 10,45 liradan 8,95 liraya düşmüş durumda. Yaklaşık %15'lik bir indirim söz konusu. Tabii ayçiçek yağında da özellikle mutfaklarda oldukça yoğun olarak tüketilen ayçiçek yağında da bir indirim söz konusu ve yaklaşık %15, %20'lik indirimler market genelinde söz konusu. Hatta %30'a varan indirimlerde söz konusu. 5 litrelik ayçiçek yağı 123,50 liradan 110,90 liraya düşmüş durumda. Yaklaşık %15'lik bir indirim söz konusu. Tabii bu indirimler ilk etapta söz konusu olan indirimler. Adım adım peyderpey bu fiyatların daha da düşmesi, daha da aşağıya, daha da normale doğru evrilmesi bekleniyor. Sadece zikrettiğimiz ürünlerde değil, farklı farklı ürün başlıklarında da bu indirimleri görebiliyoruz. Mesela kırmızı mercimek kışın olmazsa olmazı, mercimek çorbasının vazgeçilmezi. Ondaki fiyatlandırmanın da 14,90 liradan 12,90 liraya gerilediğini görüyoruz. Yaklaşık %15'lik bir indirim söz konusu. Yine yeşil mercimekte de buna benzer bir indirim var. Nohut tabii yine kışın sıcak tutması, ısınması için insanların bol bol tükettiği bir gıda maddesi ve ondaki indirimin de kilogramda 17,90 liradan 14,90 liraya gerilediğini görüyoruz. Bu da oldukça önemli bir indirim. Hemen yanında Anadolu nohut, 1 kilogram nohutun fiyatı 11,90 kuruştu. Yaklaşık %15'lik bir indirimle 9,90 liraya gerilemiş durumda. Fasulyede de buna benzer bir indirim söz konusu. 13,75 lira olan fasulye şu anda 11,75 liradan satılıyor. Tabii bu da %15'lik 20'lik bir indirim anlamına geliyor. Tabii ekmek tüketiyoruz, bolca tüketiyoruz ekmeği, börekler yapıyoruz. Bunların ham maddesi olan unda da bir indirim söz konusu. Un indirimine baktığımız zaman normalde kilogramı, düzeltiyorum 2 kilogramı 15,90 lira olan pasta böreklik buğday ununun 13,75 liraya gerilediğini, yaklaşık %15'lik bir indirimin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Özellikle ilk etapta gerçekleşen indirimler bunlar. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde yaklaşık %30'lara varan indirimler gerçekleştirdi ve ilk etapın ötesinde ikinci ve üçüncü etaplarda da peyderpey indirimlerin olması bekleniyor ve bu indirimlerin sadece Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde değil diğer zincir marketlerde de söz konusu olması bekleniyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.